Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size pirinç pilavı pişireceğim. 2 yemek kaşığı tereyağı koydum arkadaşlar. İyice kokusu çıkana kadar kavuruyoruz arkadaşlar. Ondan sonra biraz da ayçiçek yağı koyuyorum. Ondan sonra pirinçlerimi ilave ediyorum. Pirinçlerimizi güzel kavuruyorum. Arkadaşlar ben 2 su bardağı pirince 4 su bardağı su koyuyorum. Ondan sonra güzel kavurduktan sonra biraz tuz ekliyorum. Tane tane olması için biraz da limon koyuyorum arkadaşlar. Ondan sonra suyunu ilave edeceğim şimdi. 4 su bardağı da su ilave ettim. Ondan sonra kaynadıktan sonra altını kısalım arkadaşlar. Orta ateşte pişsin. Bakalım arkadaşlar, pilavımız pişmiş görünüyor. Bir dakika daha lazım pilav için. Bir dakika sonra bu pilav hazır. Bir kere tek karıştırdım arkadaşlar. Ne kadar çok karıştırırsanız pilav o kadar lapa olur ve dağılır. Çok karıştırmıyoruz. Evet arkadaşlar, pilavım pişti. Bakın tane tane. Bakın.